Kütahya merkezde emlak piyasasında şu anda kiralık evlerde bir hareketlilik olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sizin de bahsettiğiniz üzere Dumlupınar Üniversitesi'ni yeni kazanan öğrenciler, tatilde olan öğrencilerin geri dönmesiyle birlikte buna ilaveten yine memur atamalarından dolayı şu anda kiralık evlerde hareketlilik olduğunu söyleyebiliriz. Arz ve talep dengesinin dengelendiğini, hem arzın hem talebin eşit miktarda olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kütahya merkezde yıllardır en fazla ev kiralarının yüksek olduğu mahallelerimiz Vazo civarı, Atatürk Bulvarı, Menderes Caddesi yani Ali Paşa Mahallesi, Servi Mahallesi, Yıldırım Beyazıt Mahallesi ve Mahallesi'nde yıllardır ev fiyatları en yüksek olduğu yerler. Son yıllarda şehir hastanesinin açılmasıyla birlikte Bahçeli Evler, Evliya Çelebi Mahallesi'nde de ev fiyatlarının bariz bir şekilde arttığını görüyoruz. En yüksek mahallelere, kirası en yüksek mahallelere Evliya Çelebi ile Bahçeli Evleri de ekleyebiliriz. Kira fiyatlarının en düşük olduğu mahallelerimiz ise Kütahya merkeze uzak olan mahallelerimizi sayabiliriz. Müderris Mahallesi, Maruf Mahallesi, Sultanbağı Mahallesi, Ok Meydanı Mahallesi ve Gültepe Mahallesi şehir merkezine göre biraz daha kira oranlarının, kira fiyatlarının düşük olduğu mahallelerimiz. Önce yüksek mahallelerimizden başlayalım. O yüksek olarak saydığımız Servi Mahallesi, Ali Paşa Mahallesi, Meydan Mahallesi, Yıldırım Beyazıt Mahallesi ve Şehir Hastanesi'nin civarındaki kiralık daireler 1+1'ler boş 7 bin liradan başlamakta. 2+1 daireler 10 bin lirayla 13 bin lira arasında değişmekte. 3+1 daireler 15 bin lirayla 20 bin lira arasında değişmekte. Yine 4+1 dairelerde 30 bin liraya kadar site içerisinde şahsi garajı olan, güvenlik kameraları olan, yangın alarmı olan evlerimizin de fiyatları 20 bin liraya kadar yükselmekte. En düşük mahallelerin fiyatları ise şu şekilde değişmekte. Yine bu Maruf Mahallesi, Sultanbağı Mahallesi, Paşam Sultan Mahallesi, Müderris Mahallesi, Maltepe Mahallesi gibi şehir merkezine uzak mahallelerimizdeki fiyatlar, atıyorum mesela yakın yüksek diye tabir ettiğimiz mahallelerde 1+1'i 7 bin liraya tutulurken bu saydığımız mahallelerimizde de 7 bin liraya, 8 bin liraya 2+1 evler rahatlıkla bulunmakta. 3+1 evlerde 10 bin liraya rahatlıkla bulunabilmekte.